Selin, ne yapıyorsun burada?
Hah İbo.
Yani yine çiçeğiyle ilgiliyse?
Ee,
Biz vahşi bir türle ilgili bilgi almaya geldik. Bu arada ben Ayda.
Evet hatırladım. Aniden arkamda beliren kız. Peki ne öğrenmek istiyorsunuz?
çitalar.
Selin bak, daha dükkanı kapatacağım. Hadi güzelim.
Ee, siz ona bakmayın. Birazcık yanlış anlattı. Biz çitalar nasıl avlanır onu öğrenmek istiyoruz.
Bak sen şu işe.
Zafer anı.
O anda daha küçük yırtıcılardan oluşan bir sürü etrafını sararsa...
Sararsa?
çitanın katıldığı son av olur. Yalnız
Yalnız?
tek başlarına asla bir şansları olmaz. Sadece sürü halinde saldırırlarsa bir çitayı avlayabilirler.
Operation Çita.
Başlasın o zaman.
Operation Çita nedir ya?
Operation Cheetah?
Gelecekler mi sence?
Acil durum, çita kafesten çıktı, herkes ofise gelsin. Yani bence kimse merakına karşı koyamaz.
Selin Hanım ne yapıyorsunuz? Niye topladınız bizi gece gece? Gündüzler çuvala mı girdi?
Şimdi anlatıyorum. Herkes beni can kulağıyla dinlesin. Dostlarım, bu yanar döner hayatın cilveleriyle başı dönen canlar. Biz bu hayatın sillesini beraber yedik. Ama zoru görünce kaçtık mı? Kaçmadık. Şirketimizi terk ettik mi? Terk etmedik. Niye? Çünkü bu şirket bizim şirketimiz. Şimdi kader yolumuza yine taş koydu. Demir Erendil geldi. Hepimizin canı yandı. Yanmadı mı? Demir Erendil olmasaydı Merve ile Bora mutsuz olur muydu? Peki Burak hak ettiği koltuktan yoksun kalır mıydı? Bu arada Burak gelecek miymiş, aradınız mı?
Ha, bilmiyorum.
Hı. Tamam, onunla bilahare konuşuruz. Tabii. Çocuğun morali bozuk, mesajlarına bakmamış olabilir. Ay, onu o kadar iyi anlıyorum ki. Koltuğundan oldu, ben de evimden.
E, ne oldu ki evinize?
Ee, e, şirketteki gerginlik eve de yansıdı diye dedim ben. Yani bakın bakın bu saat oldu, ben daha eve gidemedim.
Peki bu Operation Cheetah nedir abi?
Hah, tam oraya geliyorum. Demir Erendil bir yırtıcı. O bir çita. Hepimizi tek tek yakalayıp parçalamak istiyor. Ama el birliğiyle onu bu şirketten göndereceğiz. Evet güçlü. Evet hızlı. Ama biz birlik olursak onun üstesinden geliriz. Çita'yı beraber avlayacağız. Demir Erendil'i Operation Çita ile yıldırıp bu şirketten göndereceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. Denizlerde ve okyanuslarda savaşacağız. Göklerde savaşacağız. Kıyılarda, tarlalarda, sokaklarda savaşacağız. Asla teslim olmayacağız.
Ben bu konuşmayı bir yerden hatırlıyorum sanki.
Ee, Winston Churchill'in İkinci Dünya Savaşı sırasında yaptığı konuşma abi.
Ay durum o kadar vahim diyor yani.
Ee, arkadaşlar canlanın biraz ya, her şey düzelecek. İçinizi bir ferah tutun.
Vallahi bilemiyorum abi. Kurudum kaldım ben ya.
Vallahi benim hiç keyfim yok. Kimse kusura bakmasın. Efsane mutsuzum yani.
Ah! Yapmayın ama. Bu bir umut. Bu bir plan. Bizim artık bir hedefimiz var. Gülmeliyiz, dans etmeliyiz. Kahkahalar atmalıyız. Silkinin şu ölü toprağın üstünüzden. Bunu kutlamalıyız, hadi.
Kutlayalım abi. Bitişimizi, tükenişimizi kutlayalım.
Mutsuzluğu, umutsuzluğu kutlayalım.
Davalar, soruşturmalar.
Ay vallahi benim bile enerjimi çektiniz ha.
Başlatmayın tükenmenizi. Kutlayacağız dedim. İşte bu be, işte bu.
Bizim mahalleye geldim geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik o endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Çatır çatır, kıtır kıtır, çatır çatır. Hey seni yerler yerler, seni hamit
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada?
Burak, bizi bırakmayacağını biliyordum.
yaylanmadan yürü,
Geri geleceğini biliyordum.
günah bizden gider.
Ayda, ya burası ofis arkadaşlar, bir kendinize gelin. Ferru, buranın hali ne?
Tükenmişlerin gecesi. Yaşayan ölülerin dönüşü. Yani bizim gecemiz Burak.
Hoş geldin Burak.
Oo, gönüllerin
Prensi, hoş geldin.
Ya, eğlenecek enerjinizin olması ne güzel. Selin, ne oluyor burada?
Çita patronu avlama operasyonu kutlayacaktık biz ama... Ya senin gitmeyecek olma haberin daha büyük bir haber. Sonunda biz bugün ilk kez iyi bir haber aldık.
Yalnız ben kalacağımı söylemedim. Geçici süreliğine. O da yeni patron rica etti.
Sen onu dert etme ya. Biz olana kadar onu çok göndermiş oluruz.
Yoksa günah bizden gider.
Tamam. Deneyeyim mi? Böyle.
Lay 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 lay
Lay lay lay lay.
Lay lay.
Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Selin nereye?
Eve gideceğim ben. O çita benim gözümü korkutamaz. Tamam mı? Ben o çitayı çitlerim. Onu böyle kuyruğunu alır. Böyle, böyle.
E, tamam yaparsın da seni bir sağ salim eve götürelim, tamam?
Burak Bey bir bakar mısınız?
Ee, sen beni burada bekle, ben hemen geliyorum. Tamam?
Okey.
Burada bekle.